Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. sekiz Ball Pool oyununda sizlere e, hedef hilesini göstereceğim. E, değerli arkadaşlar, öncelikle hilesi olarak oyuna giriş yapayım. Böyle girelim. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde hedefi doğru düzgün alamıyoruz. Sıra bize gelsin. Bir atış yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hedef e, gayet zor ama bu şekilde de buradan bunu sokarız. Şimdi arkadaşlar hileyi, e, hilenin yapılışını göstereyim. Şuna da bir vurayım şuradan. Girmedi. Neyse. E, oyuna Mozilla'dan giriş yapıyoruz. Oyun açılırken Cheat Engine programına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Sol üst köşedeki P C işaretine tıklıyoruz. E, Flash Player plugin var ise e, alttakini seçiyoruz. Yok ise e, plugin container exe'yi seçiyoruz. Open diyoruz. dört bytes kısmını array of byte yaptık. Sitemizde vermiş olduğumuz kodu e, buraya yapıştırdık arkadaşlar. First scan dedik. Bir adet kod çıkacak. E, bu kodu aşağıya alıyoruz. Nasıl aşağıya aldık? Kodun üstüne iki kere tıkladık. Aşağıya aldığımız kodun üstüne de iki kere tıklıyoruz. En son hane gördüğünüz gibi bir. Bu biri iki yapıyoruz. Ok diyoruz. Oyuna döndük. Play dedik. Ee, buradan şuraya gelelim arkadaşlar. Oyuna başlayalım. <clears throat> Hedef uzunluğunu görün arkadaşlar. Bu şekilde ne yapacaksınız? Rakibinizi kolay bir şekilde yeneceksiniz. Sıra kimde? Sıra bizdeymiş. Şuradan bir atış yapalım.
Bu oyunda fare hızını yavaşlatırsanız daha iyi oynarsınız. Şuradan ben farenin hızını yavaşlatayım. Bu hedef zımbırtısını o göremez arkadaşlar. Sadece siz görürsünüz. Oradan da o girmedi. Buradan atalım bunu hiç topla oynamadan. Değil mi? Buradan nereye atacağız? Buradan buraya atarız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, rakibinizi bu şekilde çok kolay yenebilirsiniz. Ben hileye burada son vereceğim. Daha fazla Facebook oyun hileleri için t r games nokta net sitesini sık sık ziyaret edin. Herkese kolay gelsin, iyi oyunlar.